Baskı gelmedi Tuzlasporlu oyunculardan ama Thuram şimdi kazandı topu. Thuram girdi topun dibine, kaleye doğru gitti, gol! Müthiş bir hata. Çok büyük bir hata Gökhan'dan. Maçın birinci dakikası dolmadan Thuram'la öne geçiyor Tuzlaspor. Abdurrahim. Baskıyla kazandı yine Tuzlaspor. İyi noktaya pas. Gökcan karşı karşıya. Gökcan ayağının dışıyla iki sıfır. Bandırma'da şok var. yedinci dakika Gökcan. Orta şansı Abdurrahim, iyi orta ceza sahasına Rotman. Sekti top, Ruben Rayo içeri çevirdi, vuruş dışarıya. Doğancan. Landel içeriye, iyi pas, gol şansı, vuruş dışarıya. Korner. Doğancan yine. Pote dönmeye çalışıyor, pasını aktardı. Ruben Rayo boşluk aradı. Ruben Rayo vurdu direkten dışarıya. Korner kullanıldı. Kafa Doğancan'dan arka direk ve top ağlarda. iki bir oldu. Hakan atıyor. Bandırmaspor farkı bire indiriyor. Gökay topla çıkıyor. Yine Doğancan'a doğru, Doğancan indirdi. Abdurrahim geldi ceza sahasına. Abdurrahim dışarıya. Çok net bir pozisyon. Doğancan baktı kaleye. Doğancan vurdu Metin. İkinci hamle Abdurrahim takipte. Kaleci Metin. Pas Berat. Landel. Bıraktı Rayo, tekrar Landel ceza sahası içinde. Landel çevirdi ortaya, potayı açtı, arka direkte gol. iki iki oldu. Bir sağ bek attı, bir sol bek attı. Bandırmaspor beraberliği yakalıyor. iki sıfırdan döndüler. Alan Karius vurdu, Landel'den sekti. Gökcan'a açıldı. Gökcan kaleye, son anda Gökhan. Korner. Yasin yerde, atak devam ediyor. Orhan Ovacıklı yerde kaldı. Hakeme döndü gözler. Oyun devam ediyor. Alan Karius. İshak geçti rakibini. İshak Çakmak ceza sahası içine pas. Dorje tekrar İshak ortaya çıkardı. Savunmadan sekti, ağlara gitti. Gol! Bandırmaspor doksan artı yedide öne geçiyor. iki sıfırdan döndü Bandırmaspor. Ve son düdük geldi sevgili futbol severler. Royal Hastanesi Bandırmaspor üç, Tuzlaspor iki maçın sonucu.